Aslında işi nasıl şöyle akın bey. Aslı iyi gördük, it başlıyor işi nasıl. Aslı bir gün benim acizane kaptan şoförlüğünü yaptığım 56 Chevrolet taksiye biniyor ve kara gümre ediyor bana. Kara gümrük o dakika gönlümün başkenti, başımın tacı, ruhumun ilacı oluyor. Delikanlıya yakışmaz. Yolculuk boyunca en ufak bir rahatsızlık ya da edepsizlik etmiyorum. Yalnız indiği yeri, yolu, sokağı, kapıyı, muh oh gibi aklıma çakıyor. Oğlum diyorum kızım Chevrolet'e. Bu kapıyı unutma. Bir gün hiç bu kapıda gelin arabası olacağız. Sorup soruşturup, bulup buluşturup en nihayetinde Aslı'yı istetiyorum. Ama gel gene kızın üve Kızı bir türlü vermeye yanaşmıyor. İkinci kez istetiyorum. Bu kez yani Bizde taksici esnafına kız yok diyor. Allah'ın akı işte. Anam seni de yorduk ama hadi son bir kez daha istediyorum. Kapı hanımın yüzüne bir kez daha kapanıyor. Oğlum bu işin aslı yok diyor. Bakkalın çırağı Osman'ın eline bir mektup sıkıştırıp aslıya gönderiyorum. Kaçar mısın benimle diyorum. Kaçarım diye cevap yazıyor. Mübarek Cuma gecesini anlaşıyoruz. Hani yalnız gitmeyeyim bizim Rıdvan'ı da çağırayım diyorum. Rıdvan beline babadan kalma altı patlara takıp gelmiş. Oldum. Ne diyorum? Ne olur ne olmaz abi. Sen sür diyor. Sürüyorum. Açıl ey kara gümlük. Ben geliyorum. Kara yanıyor. Polis beni arıyor. Kara yanıyor. Herkes benden diyor. Ben susuzum diyorum. Kimse neyi doymuyor. Onu bir tek sevdiğim. Bir kara gümrük yanıyor polis beni arıyor kara gümrük yanıyor herkes benden diyor ben suçsuz olmuyorum kimse neyi duymuyor bunu bir tek sevdiğim bir Allah biliyor kara gümrük yanıyor polis beni arıyor kara gümrük yanıyor herkes benden biliyor aslı diyorum aslı ne oluyor ne oluyor demeye kalmadın. Polis kapıyı çalıyor. Polis kapıyı çalıyor. Polis içeri giriyor. Memur bey diyorum. Kız Reşit kendi isteğiyle geldi. Memur bey tamam diyor. Kıza bir şey dediğimiz yok. Ama kara gümrük yanıyor. Kızı kaçırmasına kaçırıyorsun da kara gümrüğü niye yakıyorsun be evladım? Aslı bu ne diyor diyorum. Aslı hiçbir şey demiyor. Meğer bizim Aslı kaçarken telaşla yemeği ocakta unutmuş. Yemek yanmış tutuşmuş. Sonra perdeler tutuşmuş. Sonra ev tutuşmuş. Sonra kara gümrük tutuşmuş. Ver yansın etmiş bizim üvey kaynağı sokaklarda. Taksici Ramazan kızı kaçırdı mahalleyi de ateş herhalde diye. Nihayetinde attılar beni nezarete. Tez vakit sonra mahkeme günü geldi. Hakim Aslı'ya sordum. Kızım seni bu adam mı kaçırdı? Evet hakim bey. Mahalleyi de bu adam mı yaktı? Ee, evet hakim bey. Ne evet ya Aslı? Nikah kıymıyoruz Aslı. Ne evet? Meğer Übey anayla abi. Baskı yapmışlar evde kıza. Evi de mahalleyi de Ramazan yaktı diyeceksin diye. Yedi yıl bayram koçada geçer geçmesine de. Yalandan yedi yıl yatmak. Yetmiş yıl gibi gelir kanı deliye. Birkaç bine kalmadı. Koptu kafamın ve kayış. Dedim ki kendi kendime, ben buradan kaçarım. Gider bu kez harbiden kara yakarım. Şimdi hepiniz merak ediyorsunuz değil mi Hakim Bey? Yaptım mı, yapmadım mı diye. Yaptım. Bayram Paşa'dan kaçtım. Önce gidip Üvey abisinin Balat'taki kahvesini, daha sonra da Üvey annesinin yeni aldığı evi benzin döküp yaptım. Şimdi Hakim Bey, cezam neyse çekerim. İçeride de iyi halim olmam sizi temin edin. Yedi yıl değil yetmiş yıl bile olsa paşa paşa yatarım Kara gümrüğü yakarım sonra girer Paşa paşa yatarım hakim bey paşa paşa yatarım Kara gümrüğü yakarım Oriste yığarıyorum Kara gümrüğü yakarım